Aşkım. Dur. Dur. Bir dakika. Yapma. Çekiyorum. Mal mısın? Yalancı. Bilerek yaptı.
Ananı bacının amını arama arama. <laughs> Taha duymaz.
Emine. Ha.
Yok gibi oldum amına koyayım.
Ha o
Sana öyle hasretim ki.
<laughs> Gıdıklanıyor. Lan ne oha, ne yaptık yine?
Yine <laughs> sanki her gün bir şey yapıyormuş.
Lan öpünce suç oluyor çünkü aşkım. Büyütüyorlar her şeyi. <laughs> Çocuk ne zaman? Başa sar çünkü. Lan dur. Ya dur. <laughs> Gözüküyor. Gözüküyor. Mal mısın, gözüktü.
Neden bu kardeşim lan? Var be. Kanka.
Başa sar çünkü.
Bir saniye bir şey göstereceğim. Mehmet yemin ederim dalga geçersen seni sikerim.
Bu çocuğu var ya, alın benim başımdan, gideceğim hemen amına koyayım ya. Arkadaşlar Selen yanımızda. Ne yapabiliriz ki en fazla amına koyayım?
Kanka salak mısınız?
Neyi büyütüyorsunuz? Selen yanımızda, benim öz kız kardeşim yanımızda. Nefret ediyorum senden.
Kimden? Benden mi? Niye amına koyayım?
Ya kanka amına koyayım, aşk hayatımla ilgili yorum yapma lütfen burada.
Ne oğlum ama çocuğun saçı bile kıvırcık. <laughs> Kız gibi.
Ya vurma sevgilim mi?
Kız gibi amına koyayım aynı.
SS alın.
Yeşil saçını boya amına koyayım, kahve sarısı yapmışsın.
Ya kanka bir şey söyle şuna ya.
<laughs>
Aa. Sarı işte oğlum, mal mısın? Sarı renk.
Tamam, normal sarı değil bu.
Kanka sarının yani şey tonu, altın rengi bir tonu.
Neon grill nasıl oluyor lan? Neon grill ne?
Ne?
Neon grill ne?
Fosforlu sarıyı biliyor musun?
Hı hı.
Onun gri halini düşün. Abi aşırı yakıştırıyorum sizi. Keşke hepiniz böyle düşünseniz. <clears throat> Eline bakın. Ne? Burada elin ne olmuş? Dur dur <laughs> sen de abart. Ne? Ne?
Efe babam oluyor. <laughs> Bir demiş Efe babam oluyor.
Büyük ifşa aynen. <laughs> İfşaya bakamam.